Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinât.
Mekke Eğitim Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Mekke Kuran Kursu hafızları Türkiye'de ve dünyada hatimle teravih namazı kıldırıyor. Ramazan ayında hatimle teravih namazının önemine dikkat çeken Mekke Eğitim Vakfı Hafızlık Eğitim Danışmanı Abdullah Ertuç, Kuran kursu öğrencilerimiz ve hafızlarımızla hatimle teravih namazı geleneğini sürdürüyoruz dedi.
Ramazan-ı Şerif ayı mübarek bir zaman dilimi, Müslümanlar açısından önemli bir zaman dilimi. Ramazan-ı Şerif'e önemini veren şey ise Kur'an-ı Kerim'in bu ayda nazil olmuş olması. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu ayda tabi haliyle Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i daha fazla okumaya gayret gösteriyorlar. Çünkü biz Hazreti Peygamber'in bize intikal eden rivayetlerinden öğreniyoruz ki normal zamanda Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine 10 sevap yazılırken Ramazan-ı Şerif'te bu binlere, belki Ramazan içerisindeki mübarek gecelerde daha da fazla rakamlara, Kadir Gecesi'nde 30 binlere kadar belki ulaşmakta. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine bu mübarek zaman dilimi içerisinde fazlaca sevap yazılmakta. Bu doğrultuda biz de Mekke Kur'an kursumuzdan mezun olan, gerek mezun olan gerekse burada öğrenimine devam eden öğrencilerimizle bir geleneği sürdürmeye gayret ediyoruz. Bu gelenek hatimle teravih geleneği. Yani Ramazan süresince öğrencilerimiz her gün bir cüzü teravih namazında ezbere namazda okumaktalar. Hatimle teravih namazı kılınması meselesini Hazreti Peygamber güzel bir gelenek olarak nitelendiriliyor. Bu doğrultuda biz de Mekke Kuran Kursu olarak Ramazan ayında her sene bu geleneği sürdürmeye gayret ediyoruz. Öğrencilerimiz gerek Isparta gerek ülkemizin farklı noktalarında gerekse yurt dışında farklı yerlerde bu sene örneğin 100 noktada yaklaşık hatimle teravih namazı kıldırıyorlar. Tabii aynı zamanda mukabeleler okunuyor. Biz de bu geleneği sürdürmekten doğrusu mutluyuz. Çünkü biliyoruz ki Hazreti Peygamber bizlere şunu öğretti. Bizlerin en hayırlısı insanların Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. İnşallah biz de bu doğrultuda gerek ülkemizde gerekse yurt dışında bu hizmetleri sürdürmeye gayret ediyoruz.
Mekke Kuran Kursu'nda 500'e yakın öğrencinin eğitim gördüğünü belirten Danışman Ertuç, öğrencilerimizin daha iyi bir eğitim görmesi için başlattığımız pansiyon binası çalışmalarımızı bu sene tamamlayacağız diye konuştu.
Kuran kursumuzda 500 dolayında öğrencimiz öğrenimine devam ediyor. Bir slogan, bir hedefle yola çıktık. Dedik ki namazsız ve Kur'ansız nesil kalmasın.
Tabii yapılan çalışmalar neticesinde her sene kursumuza olan ilgi de doğrusu artıyor. Gelen talepler artıyor. Eğitim almak isteyen, Kur'an öğrenmek, hafızlık yapmak isteyen öğrenciler oluyor bir hayli. Bu sene nasip olursa pansiyon binamızda inşallah genişletmek için bir çalışmaya başladık. Çalışma yapıyoruz. Daha öğrencilerimizin ferah, güzel bir ortamda hafızlıklarını sürdürmeleri için inşallah bu pansiyon binamızı bir an önce bitirme gayreti içerisinde olacağız.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.